<laughs> Ya bu çok ya yılan hikayesine döndü bu ya. İzmir'de Bayraklı semti vardır. Ben İzmirli olduğum için biliyorum Bayraklı'yı. Bayraklı semtinde de yıllar önce başlayan, aşağı yukarı on yıl önce başlayan bir Bayraklı Şehir Hastanesi. Ama gerçekten İzmir'in uzağında, bir şehir yolunun üstünde veya çevre yolunun üstünde. Hatta Hamza Dağ'la da bundan üç beş sene önce Twitter ortamında bir böyle atışmamız olmuştu. Yani ben de İzmir'i biliyorum, o da İzmir milletvekili, işte yok o kadar uzak değil filan gibilerinden. Hala da hastane açılamadı. Geçtiğimiz günlerde böyle bir foseptik konusu oldu. Bu sefer daha açılmayan inşaat halindeki hastanenin güçlendirilmesi yapıyormuş. Deprem güçlendirilmesi. Diyeceksiniz ki nasıl olur bu ya? Olur. Burası Türkiye. Ve bunu da diyorsunuz. Ne hastaneymiş be?
Bayraklı Şehir Hastanemizin inşaatı bitti. Bir ay içinde hasta kabulüne başlıyoruz.
Dönemin Başbakanı Erdoğan, Cumhurbaşkanlığı seçimi öncesinde böyle dedi. Hükümetin en önemli seçim vaatleri arasındaydı. Temeli iki bin on dörtte atıldı ama yıllardır açılamadı. Bir de üstüne şimdi güçlendirme yapılıyor.
Bu şehir hastanemizde İzmir her alanda olduğu gibi sağlıkta da inşallah çağ atlayacak.
Mayıs iki bin yirmide Mayıs ayının sonunda bitirilmesi planlanmıştı.
İzmir Bayraklı Hastanesi ile çağ atlayacak, planlanan takvimde bitirilecek dendi. otuz ayda tamamlanarak hizmete açılacaktı. Ancak öyle olmadı. Tam üç kez temel atılan Bayraklı Şehir Hastanesi'nin açılışı yılan hikayesine döndü. Olaylı hastane şimdi de başka bir iddiayla gündemde.
İzmir depremi ve altı Şubat depreminin ardından hiç ders alınmadı mı sorulara akıllara geldi. Üstelik daha hizmete açılmadan deprem güçlendirme çalışmasının yapıldığı iddiası da tepkilere neden oldu.
Yeni yapılmış olan bir hastane daha içine personel girmeden güçlendirme yapılması kabul edilebilir bir durum değil.
İddiaya konu olan çalışma görüntüleri şehir hastanesinin içinden çekildi. Her yer toz dumandı. Daha önce de ya eylemlerle ya çevresiyle gündeme geldi. Yapımında çalışan işçilerin paraları ödenmedi. İşçiler sürekli eylem yaptı. Hemen yanı başına taş ocağı açıldı. Hastanenin yakınındaki maden sahasının ne kadar sağlıklı olduğu tartışıldı, tepki topladı.
Sağlıkçılar olarak bu duruma tepkiliyiz. Bu şüphelerin bir an önce ortadan kaldırılmasını talep ediyoruz.
İzmir Şehir Hastanesi'nin bulunduğu yer ile ilgili bazı depremle ilgili haritalarda fay hatlarının arasında olduğu görülüyor. Siz bir bina yapıyorsanız bunun zemin etütlerinin çok daha sağlam olması gerekir.